Soru Cevap programının yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz işitme kaybı, maluliyet oranı ve tedavi süreci. İzleyici sorusuna çok alıştık. O yüzden Erkan Bey, izleyici sorusuyla başlayalım.
Severim, doğru.
İzleyici diyor ki ben bir trafik kazası geçirdim, çok geçmiş olsun. Beyin kanaması geçirmiş hastamız, her iki kulağından da kan gelmiş ve işitme kaybı yaşamış. Heyet raporum ne olur diye soruyor. Bilgi almak istiyor. Ne diyeceksiniz bu konuyla alakalı?
Burada aslında iki kulağından da kan gelmesi aslında iyi bir şey beyin kanaması sonucu. En azından bir kan bir türlü çıkmış. Çıkmaması daha kötü. Bir kere hastaneye gidip işitme testine girmesi gerekiyor. Öncekinden bir de şu önemli. Öncekinden bir işitme şeyi var mı? Hani sıkıntısı var mı hastanın? Önemli onu. Eğer hiçbir sıkıntısı yoksa işitme testine girecek. Değerlerine bakacağız. Örnek veriyorum. İşitme kaybının 10 ile 25 arası bir işitme kaybı varsa oranı 2 ile 5 arası. Yani %10'lukla işte 25 arasında bir işitme kaybı varsa 2 ile 5 arası. Ama aslında %26 ile 50 derece arasında bir işitme kaybı varsa, benim aldığım bazı notlar var önüme. %5 ile 10 arası, %51 ile 75 arası bir kayıp varsa bu da 10 ile 20 arası bir değerlendirilir. Erişkinler cetvelinde. 76 ile 90 arası bir kayıp varsa %20 ile 30 arası bir değerlendirme yapılır. %91 ile 100 arası bir kayıp varsa da bu oran %30'a çıkar. Her iki kulakta da duyma kaybı varsa dediğim gibi bunlar toplanır aynı şekilde. Böyle hesaplanır aslında yöntem. Bununla ilgili de 6 aylık bir tedavi süreci gerekiyor. 6 aydan önce hiçbir şekilde hastaneden rapor almaması gerekiyor. 6 ay geçecek. Ondan sonra işitme testine gidecek. İşitme testinden raporunu alacak. Değerlerine bakılacak. Aslında burada bize gönderirsek değerleri, biz burada ortalama bir oranı söyleriz. Bu olması gerekiyor diye. Değerlere bakacağız. Değerlere göre de bir oran olduğunu söyleyeceğiz. Bunda da genelde değişiyor. 2000 liradan 5000 liraya kadar, belki 10.000 lira hastanın kulak duyma derecesine bağlı belgelenemeyen tedavi ücretleri olur burada. İş göremezlikte hastanın durumuna göre değişir. Bilemeyiz ki ne kadar duyuyor, hiç mi duymuyor. Bunlar çok önemli. Hastanın son durumuna bakıp da bazı şeylere karar vermek gerekiyor. Bize raporları gönderirse bizden deriz ki evet bu rapor netleştiririz. Onun için işitme testi şart. Ama hastaya da şunu söylemek gerekiyor. En azından beyin kanaması sonucu bir kan gelmiş kulağından. O da iyi bir şey. Yani kötü bir şey aslında ama istemeyiz kaza olmasın.
Tabii ki, tabii ki.
Ama yapacak bir şey de yok maalesef.
Peki, teşekkür ediyoruz bilgiler için.
Rica ederim.
Seyirciler bize ulaşabiliyor mu? Bu konuda destek olabiliyor muyuz kendilerine?
Raporlarınızı bize gönderirlerse WhatsApp üzerinden ya da mail yoluyla inceleriz, bakarız, deriz ki %5 ya da 10 maliyeti var. İşte maliyet oranı bu çıkıyor. Onu söyleriz.
Kendisi nasıl bir yol izlemek isterse, isterse uzman bir avukata danışır, isterse bize danışır, fark etmez. Ona bir yol söyleriz, o yoldan gider kendisi.
Yani her türlü desteği veriyoruz kendilerine.
Her türlü desteği rapor oranında söyleriz ne olduğunu.
Peki, çok teşekkür ediyorum bilgiler için.
Rica ederim.
Başka bir bölümde, başka bir konuyla görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.